Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber komik resimler yapacağız. Komik resim ne kadar saçma. Evet. Sadece kırmızı bir kalemimizle. Sadece kırmızı kalem. Neden acaba? Hiç şey yapmadan video geçiyorum. Şöyle bir şey var. Video sadece ne kadar telefondan çektiğim için sadece otuz iki dakika yedi saniye çekme deposu varmış. Bu zamana kadar çekemeyiz zaten, çok uzun olur. Bir resim yani. Tamam. Acaba ne çizelim? Bir bakalım. Bir bakalım. Ne çizsek, ne çizsek. Bir akvaryum çizelim. İçinde balık olan bir akvaryum. Minik ama. Bir sürü resim yapacağız değil mi sen şu an? Hop. Çok minik oldu ya. Şöyle olsun. Kapak. Hiçbir şey yok. Şöyle içine balık yapalım. Balık. Biraz saçma bir balık oldu ama neyse. Evet, yüzgeçleri. Bu nasıl bir balık ya? Evet, içine şöyle suya, su varmış gibi. Nasıl yapalım? İçine yem atalım. Bakın şöyle duran bir yem şey düşünün. Şöyle delikleri var ve yem akıyor. Tamam, güzel oldu sanırım değil mi? Dur yaklaştırayım. Dur ters çevireyim size göre. Nasıl oldu? Çok kötü oldu değil mi? Evet, şimdi yaptığımız resmin şeklini çıkarıyoruz. Bakın yanımda ne var. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce e, ne yapıyoruz? Şu kenardan kesiyoruz. Ama niye kesiyorum yani? Evet şöyle. Ya kağıt. Düzgün dur. Biraz saçma bir kesim oldu ama. Üzgünüm tutma kolu seni de kestim. Ve karşınızda akvaryum. Çok saçma bir akvaryum. Evet, sen bunu. Evet, kağıdımızı kestik. Evet, sırada ne çizelim? Düşün. Düşün, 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 düşün. Ya ben videoyu durdurayım, düşüneyim, geri geleyim. Ve buldum. Tabii ki de bir ağaç çizeceğim. Bunu düşünmek niye bu kadar uzun sürdü acaba? Tamam, ağaç çizmeye başlıyoruz. Kırmızı bir ağaç. Biraz saçma olacak ama şimdi şöyle Şöyle. Dallar. Evet, biraz saçma bir ağaç. Bunu da keseceğiz. Kestikten sonra size göstereceğim. Ve videoyu durduruyorum. Ve ağacımızı kestim arkadaşlar ve ağaç böyle bir şey. Ya çok saçma. Baksanıza yani hayatınızda böyle bir ağaç gördünüz mü? Evet, bunu atıyoruz. Evet. İkinci resmi. Ha, bu sefer beraber düşünelim. Ee, bu kalmış. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bilmiyorum, bir düşünelim. Evet, bir araba simgesi. Volkswagen Polo. Volkswagen Polo mu? Çok saçma. Evet. Makasımız atıyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Evet, Volkswagen Polo. Nasıl olacak o şimdi? Bir yuvarlak. Şöyle bir W mi ne? Evet, üstüne bir V. Buraya Polo, evet. E şimdi ne yapıyoruz? Makasımızı attığımız gibi geri alıyoruz. Evet, şimdi ben videoyu durduruyorum yine. Evet. Yine kestim ve size gösteriyorum. Volkswagen Polo. Kestim. Evet. Kameraya ters gözüküyor arkadaşlar ya. Olop yazıyor. Kameraya ters geliyor arkadaşlar, o yüzden ters gözüküyor. Üzgünüm. O zaman yazı yazmıyoruz. Evet, öbür videoda koydum. Makası atıyoruz. Kalemi alıyoruz. Evet. Resmimizi tekrar çizelim. Şimdi ne çizelim? Ne çizebiliriz? Düşün. Düşün, düşün, düşün. Evet, soru işareti yapıyorum. Şimdi ilk önce şöyle ağzına şu- Ya yapamadım. Evet. Kafama kalem geçirdim ve çıkmıyor. Düştü. Evet, şimdi makasla bir şey yapayım. Makasla çizeceğim. Evet, çiziyoruz bakın. No, yırtıldı. Evet. Öbür videoda söyle neyse. Ne, ne. İlk önce ne çizelim? Bir araba çizeceğiz. Bir araba. Onu herkes izler. Şimdi bir tekerlek. Bir tekerlek daha. Şöyle bir şey. Böyle, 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 böyle. Evet. Biraz değişik bir araba olmadı mı? Evet. Kalem atıyoruz. Bu sefer makas alıyoruz.
Evet, arabamızı kesiyoruz. Kes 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 kes. Ve arabamız. Araba yok. Baksanıza elimden kaydı kağıt. Evet, ne çizeceğimi buldum. Evet, öbür video söyledim diyor. Makası atıyoruz. Kalemi alıyoruz. Pac-Man. Tabii ki de Pac-Man çizeceğim. Ha şu ham ham olan var ya onu. O nasıl çiziliyordu ki ya? Şöyle bir şey oluyordu. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Oldu, evet. Evet, şimdi ters. Kalemi atıyoruz. Makası alıyoruz. Videonun başında söylemeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi keserim. Tekrar söylüyorum. Abone olun. Bildirimleri açın. Like atmayı unutmayın. Yoksa Yusuf sizi keser. Kırt kırt. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer kalem atmıştık. Makası al... Ee, yanlışlıkla burayı deldim. Üzgünüm kağıt o zaman. Ve bilerek deldim yani. Hiç hoşlanmadım. Evet, makasla kesmeye başlıyorum. Fazla delmeyelim kağıdı, canı çıktı. Evet, şöyle. Bunu da kestik mi? Evet. Şu an sekiz dakika olmuş ya. Şöyle kestik. Kesmeyi de seviyorum yani. Evet. Karşınızda Pac-Man. Pac-Man. Yapıştı. Evet, söylediğim gibi. Makas atıyoruz. Kalemi alıyoruz. Dur, yapamadım. Kalemi alıyoruz. Evet. Tekrar söylüyorum. Abone olmazsanız hem keserim hem de kestiğimi boyarım. Bakın boyuyorum. Bakın boyuyorum. Şöyle boyayalım. Heh, evet, artık kırmızı oldunuz. Evet, esprinin sırası değil biliyorum ama espri yapmak istedim. Evet, kağıdı yine ters tutuyorum. Evet, şimdi ne çizelim? Gizemli soru. beş saat sonra. Evet, bekleme şarkısı.
Evet, bekleme şarkısını gördünüz. Biraz saçma bir şarkı. Duyanlar hoparlöre doğru şu anda hoparlöre doğru ıslık çaldım. Bakın böyle. Bakın böyle oluyor. Biraz saçma ama neyse, devam, biz devam. Evet, bir hamburger aynı şunun gibi, bakın. Evet, bakın şimdi ne çizeceğim, izleyin. Şimdi bunu gerçek hayata ışınlayayım mı arkadaşlar? Bakın şimdi gerçek hayata ışınlayacağım. Hazır mısınız? Okus pokus bir iki üç. Güm, hamburgerimiz geldi. Bakın hamburger. Ha. Ve tabii ki de sünger. Hayır gitti. Evet, bunun ismi Burger. Tanıştırayım. Burger. Ne haber Burger? Tanış. Tamam neyse, sen de şurada bir dur. Evet, nerede dur? Burada. Evet dur, kamerayı da şuraya koyayım. Sen de çık kamerada. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir soru. Video devam edelim mi etmeyelim mi? Yorumlara bekliyorum şu anda. Evet, bekledim ve şöyle yazdılar. Kapatın. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki video görüşünceye kadar abone olun. Goodbye. Evet, bugün hamburger kapayacak videoyu. Kapıyorum.